Alpay Bey merhabalar. Bugün size birkaç sorumuz olacak.
Merhabalar, tabii ki.
Deprem bölgeleri için çelik yapılar betonarme yapılara göre daha güvenli midir?
Kesinlikle çok daha güvenlidir diyebilirim. Bunun sebebi betonarme yapılara kıyasla çok daha hafif yapılar olmasıdır. Örnek verecek olursak İzmir'deki 2020 depreminde birçok betonarme yapı ağırlığı sebebiyle çökme ihtimaliyle karşı karşıya kaldı. Dünyaya baktığımızda da Japonya gibi bir deprem ülkesinde bile birçok yüksek katlı yapının çelik çerçevelerle kullanıldığı ortaya çıkmakta. Bu da aslında globale baktığımızda çeliğin ne denli önemli olduğunu tekrardan bizlere sunmakta.
Ya ileride yapıyı taşımak ya da sökmek gerekirse?
Tam da bu noktada çelik çok daha çevreci olarak karşımıza çıkar. Çünkü çelik %90 oranında geri dönüştürülebilir bir malzemedir. Örnek verecek olursam bir arazide eviniz var ve başka bir araziye bunu taşıtmak istediğinizde %90 oranında bu yapı bu araziden alınıp diğer arazi üzerine, isteğiniz üzerine taşınabilir. Bu da aslında çelik yapıların geçici barınmalar için de çok fazla artısı olduğunu bizlere tekrardan sunmakta.
Özetle hafif çelik özellikle konut ve ticari yapılar için akıllı bir seçim diyebilir miyiz?
Kesinlikle akıllıca bir seçim diyebiliriz. Hız, esneklik ve sürdürülebilirlik açısından en uygun olduğunu söyleyebilirim. Örnek verecek olursak iki katlı çelik bir dubleks 1 ila 2 ayda tamamlanabiliyorken betonarme yapılar için maalesef ki böyle bir durum söz konusu değildir. Bu sebeple çelik yapılar çok daha avantajlıdır. Peki siz çelik yapılar hakkında ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorumlarda bekliyoruz. Hoşça kalın.